MKE mühendisleri tarafından AR-GE çalışmaları tamamlanan ve ilk kez IDEF 2025'te tanıtılan MKE BALKIN 130 mm karşı tedbir mühimmatı test atışlarını da başarıyla tamamladı. Artık seri üretime de hazır hale geldi. Kelime anlamı ışık saçan, parlayan anlamına gelen BALKIN, deniz platformlarında kullanım için de özel olarak tasarlandı. Peki BALKIN nedir? Nasıl çalışıyor? Neden önemli? Times of Defense'te Doktor Eray Güçlüer'le konuşacağız. Hocam merhaba, selamlar.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Barış Bey. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum ben de. Şimdi bu BALKIN ilginç bir mühimmat hocam. Ben biraz böyle detaylarına baktım yayın öncesinde.
Evet, evet, evet.
Hakikaten çok enteresan enteresan özellikleri var. Biz de her hafta burada savunma sanayimizdeki böyle ilginç başlıkları, önemli gelişmeleri paylaşıyoruz. Bu haftaki konumuz da BALKIN olacak. Deniz platformları için tasarlanmış demiştim. Bu sistem radar güdümlü füzelere karşı da etkin koruma sağlıyor ama ayrıntılar sizde tabii. Nedir detaylar? BALKIN nasıl çalışıyor? Hangi özellikleriyle öne çıkıyor? Sizden dinleyelim.
Teşekkür ederim. Tabii BALKIN aslında BALKIN mühimmatın adı değil. Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'na bağlı bir şirket. Yani bu mühimmatı üreten 130 milimetrelik karşı tedbirler mühimmatını üreten firmanın adı. Önce onu söyleyelim. Şimdi ikinci olarak BALKIN tabii şimdi anlatılıyor böyle.
Evet.
İşte özellikleri, teknik özelliklerine bakacak olursak 13 santim çapında. Bakın 7.62 milimetreden bahsettik değil mi? 12.4 uçak savardan bahsettik.
Hı hı hı.
14.5 Doçka'dan bahsettik filan filan. Ama bu 13 santim. Yani büyük bir şey <laughs> çap olarak.
Evet, evet.
Menzili de yaklaşık 3 kilometre. İşte belli bir hızda saatte 200 kilometre gibi bir hıza ulaşabiliyor. Fakat tabii deniz platformları yani gemilerde füze savar olarak aslında bu mühimmat üretilmiş durumda. Fakat enteresan bir şey var. Aslında sana da sormak isterim. Tahmin et bakalım bu mühimmat, bu mermiyle hangi hedefler vuruluyor?
Tabii.
Değil mi?
Hocam işte güdümlü füzelere karşı etkili dedik ama onun ötesinde ne var tabii bilmiyorum.
Aslında e, bu herhangi bir hedefi vurmuyor Barış Bey. <laughs> İşte işin sırrı da burada. Yani düşünebiliyor musunuz?
Hmm.
Aslında herhangi bir şeyi vurduğu filan yok. Yani bir füzeyi vurmuyor aslında.
Tamam, füzeyi önlüyor ama bir füzeyi vurmuyor. Ya da ne bileyim işte bir gemiyi vurmuyor mesela.
Tabii, tabii. Doğru.
Ama çok enteresan bir mantığı var. İşte bunu biraz derin okuma yapmak lazım. O da şu. Şimdi daha önce anlattık biliyorsunuz. Çeşitli arayıcı başlıklardan bahsettik. İnfrared, radar, değil mi?
Hı hı.
INS, işte ataletsel seyir sefer sistemi, işte yarı aktif lazer, lazer güdümlerden filan bahsettik. Ama bunların içerisinde en tehlikelisi radar güdümlü olanlar. Şimdi sebebi şu, infrared dediğiniz zaman infraredi tamam size bir termal görüntü sağlıyor.
Doğru.
Ancak su işte puslu havada, bulutlu havada ya da havadaki sis partikülleri, bulut içerisindeki su partikülleri bazen bu infrared ışınlarını geri yansıtabiliyor. Yani füze hedefi göremeyebiliyor. O yüzden bu infrared dediğimiz, bu IIR dediğimiz aslında Imagine Infrared System dediğimiz sistem, terminal dönem dediğimiz füzenin artık hedefini vurmaya çok yaklaştığı ve artık komuta kabul etmediği o son birkaç saniye içerisinde aktif olur ve kullanılır.
Hı hı.
Çünkü artık arada az bir mesafe vardır ve füze artık buradan net bir şekilde hedefini görebilir. Son olarak bu infrared sistemler kullanılır. Ama radar sistemleri herhangi bir şekilde radar dalgalarını, radarın yaymış olduğu elektromanyetik dalgaları önleyebilecek bir şey yok.
Doğru.
Katı, sıvı ya da herhangi bir işte sis partikülü ya da başka bir şey bu radar ışınlarını geri yansıtamıyor, yansıtmıyor. Doğada böyle bir şey yok. Dolayısıyla radar güdümlü füzeler çok yüksek, en yüksek teknoloji diyebileceğimiz bir teknoloji ürünü ve aynı zamanda kesinlikle hedefi gider bulurlar. Bunu önleyemezsiniz yani. Bunu vurmanız lazım. Şimdi vurmak da maliyetli baktığınızda, değil mi? Yani bir füzeye karşı bir füze, 1 milyon dolarlık bir füzeye karşı 1 milyon dolarlık bir füze kullanmanız lazım.
Tabii.
İşte bizim MKE BALKIN gerçekten dünyada başarılmayanı başarmış ve çok farklı bir teknolojide bu radar ışınlarını, radarın elektromanyetik dalgalarını absorbe edebilen bir teknoloji geliştirmiş. Buna metal fölye deniyor.
Hı hı.
Şimdi bu metal fölyeler aynı zamanda bir başka, yani radar yanıltıcı metal fölye, radar karıştırıcı reflektör olarak geçiyor. ÇEF mühimmatı. Tam adı da 130 milimetre ÇEF mühimmatı diye geçiyor.
Şef mühimmat.
Evet, ÇAF tire S diye geçiyor. S ship demek, gemi demek.
Hı hı.
Yani gemiden atılan. İşte 130 milimetre 13 santim çapını gösteriyor. Çef ise işte bu metal fölyeyi anlatıyor. Bu metal fölye ne? Şimdi bir saçımızı düşünün. Gerçi sende yok ama bende var. O yüzden gösterebilirim.
<laughs> Doğru, doğru.
Bir saç düşünün. Bir saçın kalınlığı ne kadar? Yaklaşık 1 milimetreden alt aşağıda değil mi?
Doğru.
İşte bu da bu kadar. İncelikte, yani 1 milimetrenin daha ince, daha uzun metal fölye. Bu mühimmatın içerisinde bu var. Bu hedefi algılıyor. Yani içerisindeki aktif arayıcı başlıklar füzeyi algılıyor.
Hı hı.
Füzenin rotasını belirliyor gemideki radarlar. Bu mühimmata aktarıyor. İçinde akıllı elektronik devre var. Sonra bu mühimmat bu füzenin rotası, yani radar güdümlü gelen düşman füzelerini, Türk gemisini vurmak için radar güdümlü olarak gelen düşman füzelerini yaklaşık 3 kilometrede karşılıyor.
Hı.
Rotasını belli biliyor çünkü radar, gemideki radar gelen düşman füzelerinin rotasını biliyor. Nereden geleceğini, geminin hangi tarafından, doğudan, batıdan, kuzeyden geldiğini biliyor.
Evet.
Bu bilgileri mühimmata yüklüyor ve mühimmat ateşleniyor. Yaklaşık 3 kilometrede bir metal fölye ya da yansıtıcı reflektör, metal reflektör bulutu oluşturuyor. Bir tane bakın 13 santim çapındaki bir mühimmat patladığında yaklaşık 10.000 metal fölye havaya saçılıyor.
Yayılıyor. Evet.
10.000, belki daha bile fazla. Yani 10.000 ile 50.000 arası diye geçiyor literatürde. Bunların 3 tane görevi var. Bir, gelen bütün radar güdümlü düşman füzelerini üzerine çekiyor. <laughs> Üzerine çekiyor. Yani düşman radar güdümlü düşman füzeleri gemiye gitmiyorlar, hedefe gitmiyorlar. Bu metal fölyelere geliyor. İki, bu metal fölyeler ya da yansıtıcı, karıştırıcı reflektörler, bunları yani her bir gelen radar güdümlü düşman füzesinin karşısında, şimdi onlar da algılıyor ya, hani hedefleri algılıyorlar ya, bir bakıyorlar ki bir tane Türk gemisi olması gerekirken 20 tane Türk gemisi olarak görüyor.
Hı hı.
Ve gelen düşman füzesi şaşırıyor. Hangisine gidecek?
Tabii.
Evet. Üçüncüsü de bu geri yansıtmıyor. Bakın doğada yok diyorum. Bunu işte bizim Türkler başarmış. Bizim MK mühendisleri başarmış. Tebrik ediyoruz yani hakikaten. Bu gelen radar ışınlarını absorbe ettiği için Bu gelen düşman radar güdümlü füzeleri nasıl diyelim kontrolsüz kalıyor. Yani füzeyle komuta kontrol bağlantısı kopuyor.
Hı hı.
Çünkü hedef yani bir boşluk görüyor yani. Hani bir şey göremiyor yani.
Evet.
Demin burada şey vardı. Türk gemisi vardı. Bir bakıyorlar 20 tane Türk gemisi. Bir bakıyorlar ortadan kaybolmuş. Komuta kontrol edemiyorlar. Yani ne akıllı füzeler kendi kendine komutla bu işi düzeltebiliyor, ne de eğer merkezi bir komutadan atılmış ve kontrol ediliyorsa bu füzeler, komuta kontrol bağlantısı da kopuyor. Anlayamıyorlar çünkü. Karar veremiyor. Ne oluyor biliyor musunuz? O koca füze denize düşüyor.
Ya böyle bir aldatmış oluyor füzeyi. Aslında aktif
Yani inanılmaz aldatıyor, komuta bağlantısını koparıyor, bir de kendi üstüne çekiyor. Çok enteresan. Kendi üzerine bu radar güdümlü füzeleri hedeften ayırıp, gemiden ayırıp kendi üzerine çekiyor.
çekmiş oluyor.
Şimdi baktığınızda hani hakikaten bu tabii nasıl yapılmış diye baktım. Bir saç telinden daha ince bir metal nasıl üretilmiş ve bu metal sadece üretilme de değil yani. Herhangi bir metal de değil. Radar ışınlarını absorbe ediyor. Radar güdümlü füzelerin elektromanyetik ışınlarını absorbe ediyor. Komuta kontrol bağlantısını kesiyor ve yanıltma yapıyor yani. Aynı anda 20-30 Türk gemisi görüyorlar yani bir tane gemi görmeleri gerekirken. Çok tabii daha detaylı böyle teknolojik, hani bunlar muhtemelen nadir elementler kullanılarak özel kimyasal formüllerle üretiliyorlar.
Tabii, tabii, tabii.
İşte bunlar devlet sırrı, ne olduğunu bilmiyoruz. Bilsek de söylemeyiz zaten. Ama şunu söyleyebiliriz.
Tabii ki.
Dünyada bunun karşılığı yok bak. Yani hakikaten bizimkiler inanılmaz bir şey başarmışlar. Hani böyle çok basit geçiyor işte İDEF'te filan, işte ne olacak 13 saat bir tane deniz bombası filan.
Hı.
Öyle değil yani. Hani o öyle bir şey yapıyor ki dünyada yapılmayacak bir şeyi, bir radar güdümlü füzeyi hedefinden saptırıyor ve başka bir yerde denize düşmesini sağlıyor. Bu çok yüksek bir teknoloji bu. Önce onu söyleyeyim. Dediğim gibi hani bizim özellikle deniz platformlarımızın, gemilerimizin, İDA'larımızın, diğer denizde konuşulu ne varsa işte yani enerji platformlarından tutun da denizlerimizde ne varsa bunları korumada hakikaten çok yüksek bir önleme kapasitesi var. Var olsunlar. MKE'yi, Makine Kimya Endüstrisi Kurumumuzu tebrik ediyoruz.
Tabii.
Mühendislerimizi tebrik ediyoruz. Yine Balkın firmamızı da MK'ye bağlı olarak kurulan Balkın firmamızı da tebrik ediyoruz. Var olsunlar. Bizi bir kere daha gururlandırmış oldular.
Evet hocam, hep dediğimiz gibi emeği geçenlerin ellerine sağlık diyelim. Sizin de ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Bugün dediğim gibi hani enteresan bir sistem, enteresan bir mühimmat.
Sağ ol.
BALKIN 130 mm. Bir de bu ÇEF dediniz ya, ÇEF'le ilgili Türkiye'nin dışa bağımlılığını da aslında bir anlamda sona erdirmiş oldu. Yerli ve milli bir teknoloji olarak yine o noktada önemliydi. Bir kez daha teşekkürler hocam.
Doğru.
Ağzınıza sağlık.
Sağ ol. Sağ ol. İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Dostlara da bitirirken bir kez daha hatırlatalım. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, kanala abone olmayı unutmayalım. Tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hoşça kalınız diyelim. Selamlar olsun.